Değil. Türk takımlarının üzerine oynuyorlar. Ama burada şimdi hata kimde? Onu bir düşünelim. Hata kimde? Bunu bir düşünelim. Yani Türk takımlarının üzerlerine oynuyorlar. Özellikle Fury'lerin üzerine fazla oynuyorlar. Çünkü e, Ersinler biraz da özellikle Ersin ön planda olduğu için falan herhalde diğerleriyle kavgalı ya da arasında sorunlar var, problemler var ya da o, onun olmasa bile onlar onu sevmiyorsa falan e, üzerine oynuyor olabilir. E, yani Arap takımlarının Türk takımlarının üzerine oynaması, yani öyle bir şey var mı? Evet var. Çünkü şöyle bir şey arkadaşlar. Şimdi objektif bakmanız lazım olaya. Biraz objektif bakmanız lazım olaya. Ee, bir Türk turnuvası düzenlediniz. Bir Türk turnuvası düzenlediniz. İki tane de tanınan Arap takımını çağırdınız. Değil mi? İki tane de Arap takımını çağırdınız. Sağdan diyelim e, birileriyle şey yani fight'e girdiniz. Baktınız Arap takımı. Zaten iki tane Arap takım var. O Arap takımının üzerine oynar mısınız, oynamaz mısınız? Aa bunlar Arapmış lan, bizimkilere oynayacağımıza bunlara vuralım der misiniz, demez misiniz? Bunu objektif kendi içinizde bir cevaplayın. Der misiniz? on dört, on altı Türk takımı var. Bir turnuva düzenlediniz. on altı Türk takımı var. İki tane de Arap takımını davet ettiniz. Sonra baktınız Arap takımı yanınızda. Böyle yerde baygın, çok zor durumdalar. Üzerlerine basmaz mısınız? Ulan bunlar Arap takımı, bunları öldürelim. Türklere vuracağımıza bunlara vuralım dersiniz. Değil mi? Aynısını Araplar da yapıyor. Bizi tanıyorlar. Furileri tanıyorlar. Bizi nerede görürlerse üzerimize oynuyorlar. Bu gerçek. Bu gerçek. Doğru. Bizi önceki Mena'da da yapıyorlardı ama ben bilerek turnuvalara niye girdim? Sürekli sürekli. Bir, siz seviyorsunuz, izleyiciler seviyor. İkincisi biz de alışıyoruz, öğreniyoruz. Yani nasıl oynamamız gerektiğini öğreniyoruz. Şimdi e, biz böyle bir turnuva düzenlesek biz onlara oynayacağız. Onlar da biz oynayacağız. Demek ki biraz doğanın kanunu gibi bir şey. Şimdi burada sorun kimde biliyor musun? Hata kimde? Burada hata kimde biliyor musun? Ne turnuva organizatöründe, ne üzerimize oynayan Arap takımında, ne de dış minnaklarda. Sorun bizde arkadaşlar. Sorun bizde. Sorun bizde. Niye biliyor musunuz? Ben size çok basit bir şey söyleyeyim. Bunu ben yani maalesef bu bir eleştiridir. Bu bir eleştiridir. Ee, kendi turnuvamızı yapamıyoruz abi. Kendi turnuvamızı yapamıyoruz. Adamlara yani hani ya- yanlış bir cümle de kurmak istemiyorum. Sanki adamlara şeymişiz gibi, muhtaçmışız gibi de öyle gözüküyor. Onlar turnuva düzenlemeden biz turnuva yapamıyoruz.
Anladın mı? Almanya, işte Türkiye, Almanya. Almanlar gelmeden biz turnuva yapamıyoruz. Al, Türkiye, Rusya. Ruslar gelmeden biz turnuva yapamıyoruz. İşte MENA turnuvası. Araplar bizi davet etmeden biz kendi aramızda turnuva yapamıyoruz. Şimdi Fury dediğin adam tüm ekibi topladığında üç milyon şeye sahip, kitleye sahip bir takım. Bir. Burada biz biz varız. Ben takımı. Arapların hepsi tanıyor. İki. İşte ne bileyim sağda Töhtim var. Orada Türk prolar var. Burada bunlar var. Abi dokuz on tane direkt böyle elit sayabileceğim takım var. Biz kendi aramızda birleşemiyoruz. Kendi aramızda güzel böyle büyük turnuvalar oluşturamıyoruz. Arapları turnuvasına giriyoruz. Arap da gelip bizim kafamıza vuruyor. Hani Arap şöyle düşünüyor. Ha diyor, sen benim turnuvama mı, turnuvama mı geldin? MENA turnuvasına değil mi? Lan bizi MENA turnuvasında birinci yaparlar mı? Yani MENA turnuvasında bir Türk takımını birinci yaparlar mı arkadaşlar? Böyle bir şey mümkün mü? Hadi T D M'ler, S N P'ler aşırı iyi oynuyorlar. Lafım yok. Kimse de onlara laf etmesin. Herifler aşırı iyi oynuyorlar. Onlara ulaşmamız için bizim klasik maçları bırakıp, rank kasmayı bırakıp full scrim, full turnuva oynayacağız. Birkaç sezon sonra yetişiriz biz onlara. Bak birkaç sezon sonra yetişiriz biz onlara. Adamlar harbi işlerinde T D M'lerle S N P'ler işlerinde çok iyiler. Ama sen MENA turnuvasına girip kusura bakma birinci olamazsın. Ha diyeceksiniz ki abi birinci olamayacaksın madem niye giriyorsun? Kardeşim bir, prestij. İki, içerik. Üç, insanlar seviyor. Dört, iyi kötü bir rekabet var, hoşumuza gidiyor. Ee, adamlarla rekabet ediyoruz. Ben, ya benim için en azından böyle. Ben birinci olmak için girmiyorum. Ben birinci olmak için girmiyorum. Eğlence. Ama Araplar üzerimize oynuyor mu? Oynuyorlar. Bizden bir tane baygın alsınlar. Türk bayrağını görüp dört kişi kafalıyorlar ve ölümüne kafalıyorlar. Şeyi hatırlarsınız arkadaşlar. Ee, Weekend'li maçını hatırlıyor musunuz? A- Abu Maşallar Weekend'de de bizden bir tane baygın alıp dört kişi kafa atmışlardı, hatırlıyor musunuz? Bir tane baygın aldılar, dört kişi kafa attılar. Biz zar, zor bela dördümüz ayakta kalıp onları öldürmüştük. Weekend'li maçını hatırlayın. Dört kişi bize kafa attı, bizi öldürmeye çalışıyorlardı. Bizim sıralamamız vardı. Durumumuz gayet iyiydi. Ee, bizi öldürmeye çalıştılar. Yani şimdi burada haklı haksızı aramayın. Biz haksız, biz Türkler haksızız. Öz eleştiri yapacaksın. Diyeceksin ki niye haksızız? Abi adamın turnuvasına girmişsin. Şimdi yayın onların, izleyici onların, sponsorlar onların, kurallar Arapça yazıyor. İşte zamanı onlar belirliyor. Bizim sadece oynamaya hakkımız var. Adamlar davet etmiş, biz de her şeyi kabul edip girmişiz. Bir şey diyemezsin. Üzerimize oynuyorlar diyemezsin. O turnuvada seni birinci yapmazlar. O turnuvada seni birinci yapmazlar. Yapmazlar. Kimse olmaz.
Ben erken öldüğümüzde izledim. Furilerin üzerine oynadılar mı? Oynadılar. Şöyle oynadılar. Şöyle oynadılar. Şeylere inanmayın. Ghostladılar. İşte bak öyle bir şeyler yok. Ghost yapamazlar. İşte Discord'dan ekran, öyle şeylere inanmayın. Onlar yok. Nasıl üst- üzerlerine oynadılar? Şimdi ben size şöyle söyleyeyim. Çok basit bir şey söyleyeceğim. Ee, A B N Suriye değil mi? İzledim. Bak izledim. A B N Suriye vardı. Mesela Furilerin üzerine oynadılar. Gördüm. Gördüm. Furilerin üzerine oynadılar. Ama nasıl oynadılar? İllegal bir yolla değil. Furilerin olduğunu anlayıp üzerlerine üzerlerine oynadılar. A B N Suriye dediğin adam birinci olmaya gelen bir adam değil. Yani turi, tu- tu- turnuvaya birinci olmaya gelen bir adam değil. O adam isim yapmış bir adam. Abonesi var. Geldi. Ve gördüyseniz bizim Türklerden birini öldürdükten sonra da hareket yaptı. Şimdi o hareketi sadece orada Flexible'a mı yaptı? Hayır. Tüm Türklere yaptı. Bize de yaptı. Bana da yaptı. Bana da yaptı. Ben şimdi bugün onları savunmazsam, onlara bir şey söylemezsem yarın bir gün benim başıma geldiğinde belki onlar susarlar. O yüzden susmayacağım. Yaptıkları yanlış bir hareket. Vurduktan sonra kükremeler falan. Beni biliyorsunuz, ben böyle şeylere çocuk işi derim. Yok orada Flexible'ı bitiriyor. Bitirdikten sonra hareket yapıyor falan. Lan öyle bir şey yok. Sen ne yapıyorsun? Ama bir şey diyemiyorsun adama. Adama bir şey diyemiyorsun. Adamın turnuvası. Adamın turnuvası. Bir şey diyemiyorsun. Gidip adama sen ne yapıyorsun diyemiyorsun ki. Adamın turnuvası. Sen adamın turnuvasına katılmaya okey demişsin. Kuralları belirlemiş, her şeyi koymuş önüne. on sekiz takım var. on altısı Arap, iki tane Türk takımını içeriye ceylan yavrusu gibi bırakmışlar. Bizde hata. Bizde hata. Bizde hata. Bizde niye hata biliyor musunuz arkadaşlar? Ah bizim yayıncılar, yayıncılar bak. Ben bu işi yapacağım. Bak Türkiye'de bu işi ben yapacağım. Göreceksiniz. İster egoist deyin, ister bir şey deyin. Bu işi ben Türkiye'de yapacağım. Turnuva geleneğini, ister lig statüsü, ister aylık turnuva, ister scrim. Türk scrimleri de yapacağım. Gelen gelir, gelmeyen gelmez. Gider otomatik eşleşmeden adam bulurum, gene yaparım. Türk scrim'i de yapacağım. Türk turnuvaları da düzenleyeceğim. Gelen gelir, gelmeyen gelmez. Türk yayıncıya gidiyorum. Abi diyorum bak, Araplara muhtaç olmayalım. Seyircimiz bol. İnsanlar, Türkler rekabeti seven insanlar. Diyorum ki bak turnuva düzenleyelim. Kendi turnuvalarımızı yapalım. Kendi sponsorlarımızı bulalım. Yani her şeyi beraber yapalım diyorum. Biri çıkıyor benden büyük yayıncı yok, ben buradan izleyici kasamam. Biri geliyor ben o onunla kavgalıyım. Biri geliyor ya diyor böyle böyle, ya abi yeter ya yeter, biz anasını satayım kendi aramızda turnuva yapamazsak Ben gider Arapların turnuvasına mecburen girerim. Ben içerik adamıyım. Pa- yani para kazanıyorum bu işten. E şimdi benim turnuvadaki normal klasik maçtaki yayınım bin yedi yüz izlenirken, bin sekiz yüz izlenirken, iki bin izlenirken turnuvaya girdiğimde üç bin, dört bin izleniyorsam, sonuncu olsam bile dört bin izleniyorum arkadaş. Bak bu şu an yayında kaç kişi var? iki bin yedi yüz kişi var. Turnuva ile ilgili konuşuyorum. Şu an bile para kazanıyorum. Arapların turnuvasına girip ben her halükarda para kazanıyorsam, şimdi yakında bir Arap turnuvası daha olur. Davet ederler bizi. Girerim. Bizim Türkler birleşemezse Arapların turnuvasına girerim. Vurduğumu vururum. Vuramadığımı vuramam. Gelirim buraya. Arkadaşlar kötü oynadık. Kusura bakmayın derim. Geçerim. Kim ne diyecek ki? Türkler birleşemediği sürece bu olur. Bir tane Türk adam ben diyemiyorum. Ben diyemiyorum. Abonem yok. Yani abonem yok. Benim şöyle bir üç dört milyon abonem olsa çıkıp ben Türk turnuvasını düzenliyorum desem herkes koşa koşa gelir. yüz on bin aboneyle olmuyor bu işler. Anladınız mı? yüz on bin aboneyle olmuyor. Bazı şeylerde de böyle maddiyat, para, prestij önemli. Prestij önemli. Bir gidiyorum A yayıncısına, abi diyorum bak sponsor buluruz, Türk turnuvası yapalım, ee, güzel işler yapalım, sponsor da buluruz, seyirciler de hoşuna gider. Yok diyor, kavga çıkar diyor. İyi. Sağdaki yayıncıya gidiyorum. Abi diyorum bak hani turnuva yapalım. Kendi aramızda bir lig düzenleyelim. Scrimlerimizi kendimiz yapalım. Elit takımları alalım böyle hani uzun süredir izlenen e, yayıncıları alalım. Hani elit, mesela elit takım dediğindeki hani böyle kendi kitlesi olan, uzun süredir yayın yapan Furiler mi? Bir. Ben takımı mı? İki. Türk Pro mu? Üç. Töh Team mi? Beş. T S N Muhammed mi? Altı. İşte Alfalar mı? Yedi. İşte All Star'lar mı? Sekiz. İşte biraz daha böyle yeni yeni büyüyen kanallar mı? dokuz, on. Ulan on beş on altı tane takım bulsak kendi aramızda ligde yaparız, turnuvada yaparız, All Star Challenge'da yaparız, T D M turnuvaları da yaparız. Yok, ben bunu yap beceremiyorum abi. Beceremiyorum işte, beceremiyorum. Gidiyorum adama, gel diyorum beraber turnuva yapalım. Yok diyor. Olmaz diyor. Eğer kendi aranda birleşemezsen, Arapların turnuvasına girersen yapmazlar arkadaşlar, yapmazlar. Ben bugün öldükten sonra ben bugün öldükten sonra şeylere baktım. Ha, M yediler var, Sezerler var, Kaos var. Abi on beş on altı tane mükemmel takım var. Bu adamlar birleştikten sonra. Şimdi ben size bir şey soracağım. on altı Türk takımı birleştik. Değil mi? on altı Türk takımı birleştik. Güzel de bir turnuva yaptık. Güzel de bir turnuva yaptık. Çok güzel böyle. Herkes işte atıyorum turnuva çok güzel izlendi. Herkes bak herkes yayınını yapar. Herkes içeriğini çıkarır. Nezih ortam oluştururuz, yaparız. Diyelim cumartesi pazar işte sekiz maç. Haftaya cumartesi pazar sekiz maç. Bitti turnuva. Atıyorum ya şu an. İşte alfalar birinci oldu.
Böyle turnuvaları biz sıkça yapmaya başladıktan sonra atıyorum Türk Scrim'i, Türk Elit Scrim. İşte dedik ki salı çarşambaları scrimler var. Katıldık, içerik çıkardık, güzel, okey. Mena'yı bir Allah'ın kulu arar mı? Biriniz der misiniz MENA turnuvası var mı abi diye? Bana bir söyleyin. Bir taneniz MENA turnuvası. Kimseyi banlamayın arkadaşlar. Yayıncı ismi veren kimseyi banlamayın. Moderatörler. Fury yazan ya da işte Türk Pro kim yazıyorsa yazsın. Banlamayın. Küfür edenleri banlayın sadece. Arar mısınız? Fury yazanları banlamayın arkadaşlar. Onların da izleyicileri var şu an. Ersin yayın açmadığı için muhtemelen beni dinliyorlardır. Onlar da görüşlerini yazsınlar. Banlamayın. Demezsin değil mi? Demezsin. Bizim kendi turnuvamız var işte. Bizim kendi turnuvamız var. Biz bize yetiyoruz. Anasını satayım, bugün zaten milletçe yaptığımız yanlış. Biz bize yetebilecekken hep dışarıdan besleniyoruz. Ekmek, tahıl, işte buğday, sebze, o bu. Bizim her şeyimiz bize yetecekken biz hep dışarıdan istiyoruz. Aha oyun turnuva, MENA turnuvası değil mi? Her şey Arapça yazıyor. Kurallar onların. Finalde yayın açamazsınız. Bunu yapamazsınız. Okey tamam. Ama işte bu kadar yani, anladın mı? Biz bize yetemedikten sonra başkalarının turnuvalarına girmek zorunda kalıyoruz. Bu abi bu. Kimseye ki Arapların hiçbirine kızmayın. Kızarsanız yanlış yaparsınız. Kızarsanız yanlış yaparsınız. Arapların hiçbirine kızmayın. Çünkü şöyle düşünün. on sekiz takımlık bir turnuvada on altı takım Türk, iki takım yabancı Arap takımıysa siz o Arapları birinci yapmazsınız. O Arapları on altı takımın içinde birinci yapmazsınız. Birinci yapmazsınız. Onlar da aynısını yapıyorlar. İki, iki tane, iki tane Türk takımı davet ettiler. Biri Ersinler. Ersin zaten tanınan bir kişilik. Biri biz turnuvalardan, oradan buradan, işte sıralamalardan, turnuvalardan, scrimlerden her yerden tanıyorlar. Davet ediyorlar. Okey. <laughs> Anasını satayım. <laughs> Bizi birinci yapabileceklerine inanıyor musunuz? Biz, bizi birinci yapabileceklerine inanıyor musunuz? Yerim ben sizin canınızı ya. Eğer siz buna inanıyorsanız vallahi çok masumsunuz. Evet, tekrar diyorum, belki yeni gelenler vardır. Diyeceksin abi o zaman sen niye bu turnuvaya giriyorsun? Birinci olamayacağın turnuvaya giriyorsun. Abi içerik çıkıyor, para kazanıyoruz, rekabet, işi öğreniyoruz. Turnuvalara girmesek dört buggy rotasyon atmayı bilmeyeceğiz. İki ev tutmayı bilmeyeceğiz. Rotasyon şeyimiz yok. Ne bileyim, bilgisiz olacağız. Giriyoruz, tecrübeleniyoruz.
Abi sana yemin ederim biz seni izleyebilmek için Arap spikeri dinliyoruz. Mecbursun ki. Turnuva onların. Mecbursun. Mecbursun. Arka moderatörler e, işte Fury falan yazanı yani yayın, yayıncı adı verenleri banlamayın arkadaşlar. Bırakın istediklerini söylesinler. Küfür edenleri banlayın sadece. Düşüncelerini söylesinler.